Yer seviyesinden 500 metre yüksekte bu adam gösterisine başlar. Bir ayağını gergin tele koyar, dengede durma çubuğunu alır ve öne doğru adım atar. Hiçbir koruması olmadığından her adımını çok yavaş atar. Bir yanlış hamlede ölüme düşecektir. Ama adam son derece sakindir. Kalbini her atışını hisseder. Adeta gergin telle bir olur. Kısa süre içinde ipin ortasına ulaşır. Yakındaki arkadaşı tezahürat yapmadan duramaz. Aşağıda giderek daha fazla insan toplanır. Adam Kuzey Kulesi'ne güvenle ulaşır. Başarmıştır. Ama bu onu heyecanlandırmaz. Bu yüzden başka bir şok edici karar verir. Geri yürümek ister. Bu kez daha hızlı ve ustaca hareket eder. İpin ortasına ulaştığında gerçek performansı başlar. Yavaşça bir ayağını geri çeker, sonra tek dizinin üstüne çöker. Gergin tele, ikiz kulelere, New York'a ve dünyaya selam verir. Sonra tekrar ayağa kalkar ve Kuzey Kulesi'ne doğru yürümeye devam eder. O sırada iki polis memuru koşarak gelir. Arkadaşını yakalar ve adamın geri gelmesi için bağırır. Ama adam sadece gülümser. Bir sonraki saniyede denge çubuğunu kaldırır, arkasını döner ve geri yürümeye başlar. Gösterinin bitmesini istemez. Aşağıda tezahürat yapan kalabalığı görünce çubuğu nazikçe indirir, üzerine diz çöker, aşağıya bakar ve kollarını açar. Seyircilere selam vermektedir.